Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir merkez baskını videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için Riven oynuyor olacağım. Hem Shojin varken biliyorsunuz Riven çok çok daha güçlü oluyordu. Shojin etkisinden de faydalanabilmek istiyoruz. Bakalım olabildiğince güçlü bir Riven yaratmaya çalışacağım. İyi bir Riven oyuncusu değilim ama elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım sizler için. Hatta iyi bir Riven'i geçin, doğru düzgün Riven oynayan biri değilim ama. Tamam. Evet guys. Ne yapıyorsunuz? Kim nerede şimdi?
<chuckles> Hı.
<chuckles>
Seni hiç alakadar etmez Berk abi.
Hayda.
Ekrem şuradan başlayalım.
Hayda.
Olur.
Hayda.
Volibear'ı jungle'a nerflediler de neyse sıkıntı yok, biz döneriz ya.
Udyr var yanımda ya, döneriz her.
Ekrem döner. Bu arada çift mid yapsak daha sağlıklı sanki.
Evet.
Hatta dede sen botta bence tek kal.
Abi şimdi
Biz Lulu'yla mid'e gidelim.
iyi. Abi Yasuo buradaysa vallahi değişecek ya.
<chuckles>
Morde var, ister misin?
Oo.
Morde var. Morde ister misin?
<laughs>
Morde
İsterim abi.
Sever misin?
iyi ya. Morde'de sıkıntı yok bence.
Vallahi Yasuo olmasın da. Yetenek.
Yasuo matchup'ına ben okeyim.
Aa bu abi sıkıştırıyorlar. Dur.
Evet baba elektrik açtı. Cızır.
Bu ne? Bu ne?
Dede
Arkaya bakın abi.
Ben yük bitmeden sen
arkaya bak, arkaya.
Abi.
diğerine geç, ben alırım.
Hı. Ben bunu niye tek yedim Enes?
Helal be. Dede sağ ol ya.
Bir fikrim yok. Bıraksaydım ben tanklayacaktım.
First Blood'u ayağımın altına getirdi dede.
Ha, bunu sen tanklarsın.
Bekledim. Abi bot geçsin buraya.
Botta ve şunu kesmemiz yok mu?
Var var.
Vallahi ben mid gidiyorum ha. Oynayamam ben bunlara karşı tek.
Çok alakasız yere kaçtı ya adam.
Abi Morde'den yardım bekledi herhalde orada ya.
Bunlar ne yapıyor?
Bence red'i alırız.
Bilmiyorum Berk abi.
Direkt red mi girelim?
Hı hı.
Tamam.
<laughs> Tutuştura atmayacaktım da bu arada.
Hatta çek şuraya.
Leş oynamama rağmen skor geldi. Bu arada bunu da keseriz ha, bir şey değil mi? Evet.
W'm var benim. Yok ederiz ama.
800 canda şeyi at.
Aynen.
Çarp.
Hadi be. Dede istemeden sen de koridor swap attık ha. Bak hiç de çaktırmıyor ha.
Sen at istersen çarpını direkt.
<laughs> Neyse mancınığımız var.
Tamam. Tertemiz.
Hadi. Aa buraya geldiler. Kalabalık geliyorlar ha.
Abi Rengar da geliyor ha. Ona dikkat edin.
Güzel güzel.
Cem abi
Kralı gelsin be.
Yani bir blue'umuz var Enes. Mide gankimiz var mı peki Enes?
olabilir.
Gelin.
Geldik de de.
Sana attım.
Bas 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 bas.
Tamam.
Hayda Rengar ne yapıyorsun?
Yeteneklerim olsa var ya.
Aldık.
Çok iyi.
Tamam.
Aa Rengar sıçra attı.
Güzel bir.
Ben blue döndüm Enes.
Mid'de rahat oynayın beyler. Sıkıntı yok şu an.
Tamamdır, geliyoruz.
Orası ne yapıyor?
Geliyoruz abi.
Abi ne
Yampiri'yi alıyorlar.
Güzel de Ekrem double flash. <chuckles>
Aynen.
Aa bana bir şeyler yapıyorlar bunlar.
Ne yapabilirler sana?
Tamamdır abi, çaldım.
Lan atamadım.
Çaldım ben.
Hı.
Helal.
Helal be abi.
Düşen. Ay. Kaç kaç.
Ben öldüm. Shutdown'u da Yasuo'ya verdik ha. Hadi dede. Helal be.
Hadi dede.
Ama öldün dede.
Tamam güzel. Gider ayak şey yaptı abi, sıkıntı yok.
Düello gelmeden Shojin'in parası bitseydi iyiydi de. Şuradan karabaltayı belki bir tık çıkartabilirim. Da zor herhalde.
Bir onlara bak ya.
Vallahi ya dede bu ne ya?
Acaba düelloda kim benimle gelecek?
Keşke 6
Tamam.
Ben çok güçsüzüm.
level olsaydım ha. Güzel.
Abi kendi yapıyor ya.
Evet 6 oldum da hayır 7 levele çıkmak istiyordum.
Ha.
Tamamdır. Kim geldi? Dede ve Enes.
Abo hiç olmaz ki o. Ama bu
Hadi bakalım.
Kazanırsınız ya. Dikkatli oynarsanız.
gel gel oraya gitme valla.
<laughs> Rengar bak çalıya çekmeyin Rengar'a.
<laughs>
Rengar ulti de bastı.
Ha, ulti bastı, ulti bastı.
Var.
Lulu var. Görüyorlar bu arada, siz biliyorsunuz değil mi? Hani?
Aynen.
<laughs> Bas dedi ultiyi. Helalsin dede. Kazandınız orayı.
Helal be.
Aldınız, aldınız, aldınız.
Hadi aldınız orayı.
Nerede lan bu?
Burada.
Ha, gördün dede.
Gel lan buraya.
O da şaşırdı.
Hadi. Hadi.
Hadi dede. O
Allah
Lan oğlum bakıyor.
yetenek kaç.
Allah.
Tamam. Oto atak.
Hadi. Çok
Helal.
Helal.
iyisiniz be. Oo, Enes.
Oo, iki ayı.
<laughs> Koşuyoruz mu?
İki ayı.
Önce Lilia mı Morde mi? Bence önce Lilia'ya girelim.
Aa ultisini de boşa attı.
Güzel ultisini bir kişiye attı. Yazık garibim Lilia da burada tek kaldı. Hadi Enes yakaladın sen onu.
Bir de hızlı koşuyor abi, yetişemiyorum.
Enes. Enes.
Aa, bunda da bir hız var arkadaş.
Ölme. Ölme.
Ya
Lili abi
Bana bakıyor ya
şu Morde çok
yaptı falan
fight.
şey oldu.
yapıyor.
Beni ultiye çekti.
Hadi bakalım.
Hadi abi sendeyiz.
Yasuo vs Riven.
Koşuyor ya. Lilia.
Hop. Hadi Berk abi. Uy.
Aha.
Yasuo falan
Güzel.
Uy.
bırakmadı ya.
Abi sen
Hadi bir tane ejder var
Ya
Riven birincisi falan mısın?
ya.
O nasıl bir oyun?
yapıyoruz. Oo, bulut ruhumuz da oldu. Güzel.
Enes.
Karabaltamız da geldi.
Ben gideyim de şuradan bir jungle döneyim. Gel Enes.
Ultim kaç saniye? 90. Çok da bulut ruhu etkisi olmadı sanki. Neyse.
Buradan sonra bir blue alak.
Bana kuşak lazım.
Hı hı.
Da bunu aldırtmazlar ya. Yampiri alamayız. Neyse iyi duruyor ha.
Ben çarpı atıyorum. Sende çarpı var mı?
Abi Berk abi bir şey fark ettim ya.
Attım ben.
Berk abi.
Heh, ne fark ettin?
Ben W atınca sanki belli
Red'e şey yapalım.
Hadi gidelim.
olmuyor gibi W. Bir baksana.
Evet değil mi?
Bak be abi. Abi baksana.
Aa, yok yok belli oluyor. O sende bug'da olabilir.
O zaman ben de öyle.
Onlar ne yapıyor?
Oo.
Beyler yampiri veriyoruz.
Abi biz
Geliyorum Berk abi.
Yampiriyi bedava verdik.
reddeyiz ya biz. Bir anda attım içeriye.
Of. Of.
Atladım.
Atla.
Aa, sağladılar. Şimdi biz almaya çalışalım bakalım.
Ölmeyin.
Artın var.
Hadi. Helal.
Güzel.
Abi rakip jungle gözükmüyor.
Aa bak bu geliyor, buna dikkat.
Stunlarım onu. Stunlarım onu. Aa görmüş beni.
Dede o sıkıntı bir tık. Aa sıçra attı.
Aa attı adam.
Ha, kaç kanka. Ben şöyle şunu atayım.
Ne abi ya?
Bir base atıyorum ben.
Bana atıyor.
Veya dur şuraya alıp öyle
Güzel. Tamam. Lilia geliyor.
Yasuo biraz sinirlenmiş.
Rengar ulti bastı.
Aa Rengar geliyor abi.
Kim abim sayı.
Sana atladı.
Harbiden.
Tamam, güzel güzel, süper durumdayız.
Öldü öldü. Öldü öldü öldü.
Öldü mü? Hadi.
Öldü abi öldü.
Ölmez ölmez ölmez. Bunlar burada çok zaman kaybettiler bu arada.
Nereye gidelim?
Allah ne yapsak?
Şunu yiyeyim ben ya.
Bir farm alayım oradan bota inelim ya.
Tamam.
Üf.
Ben uyudum.
Geliyorum.
Aman abi.
Berkay bak şurada şey var.
Abi Nescafe yapayım da uyan. Tamam çok iğrenç bir espri.
Ekrem yakışmadı. Yakışmadı. Bu sefer güldürmedi Ekrem.
<laughs> Videoyu kapatabiliriz abi burada.
Kayıt kapandı. Kayıt kapandı.
Video dedim ben bir kaydımı kontrol edeyim, patlamış olmayalım.
Ha, bırak. Bilgisayarı kapatsın direkt.
Kontrol etmeye gerek yok abi.
Vallahi.
Bence kapatılır o söz.
Şimdi o kadar kral bir item çekeceğim ki üf, bomba olacak ya.
Aa, E ile her vuruşumda şey patlıyor. Bami'nin alevi.
Ha, sen de mi tank canı
La beyler.
Hı hı.
Dede geldik.
Tamam.
Dede geldim, dede geldim.
Aa, engelledi.
Hayda dede.
Yasuo'yu sevmiyorum.
Küçük küçük geliyor.
Rengar çaldı, Rengar çaldı.
Tamam, Rengar öldü.
Rengar dikkat.
Güzel. Vayne de teşrif etti. Ölmeyin. Ben bot lane'i pushluyorum. Ne geliyor? Paranoya. Aa, ateş çemberi.
Abi valla base atalım bence abi. Ben base atıyorum ya.
Tamam ben bir izleyip geleyim.
Ateş çemberi bana.
Aha. Uyutma beni.
Şimdi var ya kesin onlara doğru daralır ya. Uyumayın beyler. Hemen base atın bak.
Bu ne ya?
Zaman kaybetmeyin. Zaman kaybetmeniz sıkıntı yaratır sizlere.
Hı hı.
Güzel. Morden'in canı bayağı az abi. Onu kullanabilirsek iyi olur.
Tamam.
Çabuk Ekrem vur şunları. Tüh. Geciktik eşyayı alamadım.
Aa, harita karanlık bir de.
Abi vallahi ben Enes'in yanındayım.
Aa bu yeni mi? Bu ilk kez görüyorum abi bunu gözü yaşlı.
Evet.
Aha.
Var mıydı böyle bir şey?
Yoktu.
Evet vardı.
Paranoya denk geldik mi hiç?
Abi bir de onlara da orada daralıyor abi.
Denk geldik abi beraber.
Evet evet.
Yani.
Evet.
Gelin gelin gelin. Ama çok rahatlar.
Aa, burada bekleyelim.
Çok hızlı daralıyor ya.
Ay bir de Rengar'ları var ya.
Abi Yampiri.
Rengar'ları var.
Aa. Aa Vayne var abi burada.
Tüm.
Tamam güzel.
Bu arada Rengar'ları var. Ulti basarsa görür.
Abi şurada bekleyelim ya. Bizi zaten göremiyorlar.
Ultim 10 saniye var.
Valla ben kendi takım arkadaşlarımı da göremiyorum.
Bak bastı ultiyi.
Vallahi ben burada bekliyorum.
Aha. Hayır sonra.
Ay.
Evet birisi gitti abi birisi.
Voli nerede? Ay, birisi burada.
Abi ben ultinin içindeyim ya. Bana yardım çıkmak üzereyim.
Tamam tamam. Güzel.
Tamam bu da gitti.
Lilia kule altında.
Kim kaldı?
Kaldı abi ve Lilia kaldı. Lilia da şu kulenin arkasında olması lazım.
Ultim var bu arada. Geliyor.
Ha burada. Üf Enes de koşup koşup sert tutuyor.
Helalsiniz be.
Çok iyi ya.
İki ayı koşup stun atıyoruz.
<laughs> Efsane.
Güzel.
Ben base atıyorum.
Ne? Blitzcrank'in bereketi.
Tamam.
Tamam güzel.
Gel gel blue blue blue.
Hadi alalım.
Gel.
Blue benim de işime yarar.
Geldim geldim.
Karşıda Voli var sanıyorum, biliyor musun? Sürekli senin E efektine, rakip Voli efektine benzetiyorum.
Ay yerde pençelerim duruyor. Ekrem şuna baksana.
Gel kendi blue'umuzu da alalım.
Ekrem şuna baksana.
Şuradan şu arkadaşı da alalım.
Ama buna çarp atmayalım da başkaları alsın.
Red çıkmış bu arada. Bir red'e girmeniz yok mu?
Onu ben almayacağım.
Sadece XP'sini alayım yeterli.
Abi. Aha.
Aa
<laughs>
Geldim geldim geldim.
üstünde kaldı.
Aa anladım.
Güzel.
Helal takım. Abi alameti alalım mı yoksa almayalım mı?
Siz aslında 7 dakika var. Bu oyun çok uzarsa sıkıntı olabilir. Yani alamette çevirmesinler bence. Biz alalım.
Abi şey alıyorlar buradan.
Aa, red alıyorlar.
Ah geliyorum geliyorum Ekrem geliyorum.
Dur. Ben de geliyorum.
Tamam abi bunu al.
Aldım ya.
Gerek bile kalmamış be.
Abi, ayık oluyorsun ya.
Ona dalmayın. Ondan kaçıyoruz. <laughs> Enes arada kaldı.
Aha.
Hem alamet hem şey var.
<laughs> Çok. O zaman alamete doğru da girelim abi.
Dede neler yapıyorsun dede?
Tamam.
Pençelerim bayağı genişledi ha.
Ben uyudum burada bir tur. Pardon abim.
Aa ben hiç alamadım.
Pardon.
Aa abi.
Yakın kalın.
Hayır Rengar.
Yakın durun bana, yakın durun bana.
Yakın kal.
Abi burada Rengar.
Hmm. <laughs>
Helal be. Çok güzel.
Ama abi yok ediyoruz ya.
Ya güçlü müyüz ne? Ultim kaç saniye benim?
Gel abi.
49.
Vallahi üçlü kuvvet bitirdim. 1v1'de hiçbiri kesemez beni.
Vallahi ben Rabadon bitirdim.
Valla benim de birazdan ölümün dansı bitecek.
Ekrem animasyona bak Ekrem bak yerimde durdum mu yeri çiziyor.
Oo bakayım bende var mı öyle bir şey?
Şurada bir animasyon gördüm.
Ben de bir yerden şey çıkmış.
Aa bu ne?
Hadi be.
Üf. Dede bir tık smurf müsün?
Dede fena ya. Main'ini aldı tabi dede.
Aa, <laughs> rakip blue çıkıyor abi, onu bir çalalım ya.
E tabi.
Aa.
<laughs> Ne yapıyor?
Aa.
<laughs>
Abi benim kolu çekti.
Lili'yi alırım be sonuç.
<laughs> Bana sallasanıza ya.
Vallahi çarp atacağım artık kime kalırsa. Aa bana mı kaldı?
Abi niye gelmedi ya?
Bana kaldı.
Bana kaldı bir tanesi de.
Dede ölüyor mu?
Yok yok hayattayım.
Aa, Deniz öldü.
Dur geliyorum ben de.
Yani gel gel. Ha ha. Kardeşim. Aa,
Güzel.
Nasıl ya?
abi çaldırtmadım vallahi.
Tamam.
Ya var ya fare gitti onu da keserdim.
Tut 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 Allah.
Beyler bölge kontrolü görevi geliyor. Nerede? Ayda çıkan yere bakar mısınız ya?
Aa.
Hı, çarpıyor da.
Abi ben sattım bu arada.
Abi imkanı yok almamışsın var ya.
Oo onların ormanında mı?
Adamlara da kesin kadim çıkacak kazanınca.
Hı.
Evet. <laughs> Kadim çıkarsa da zaten geçmiş olsun. Direkt saldık oyunu.
Abi o ne? Zirve o gene rakibe şey abi. Klasik Riot.
Şike. Şike var bu maçta.
Vallahi rakibin base'ine verirse artık ben şaşırmam ya.
Bakar mısın? Şu direkt zaten geliyor.
Tamam.
Yakın mısınız beyler?
Abi vallahi ben geliyorum da.
Evet.
Abi ben bir doğayım geleceğim. Hemen.
Öleceğim. Şuradan can alayım.
Aa!
Abi geliyorum.
Ultiyi bastım da yetmedi.
Of ben çok vurdum da.
Gitti gitti, bölge gidiyor. Hemen girin. Yasuo Yasuo yapıştırın öldürün.
O
Yok ya, bu çok zor.
Aa şeyi öleceğim. Koruyucuyu öleceğim.
Koruyucu yani.
hakikaten koruyucu var ya.
Ya bırak beni ya.
Hayır, alt ormanda çıksa gene eyvallahım ama.
Bıraksana beni.
Neyse, okyanus ruhu kazandılar. Şuradan şu arkadaşı alalım.
Aynen.
Üzerine acaba ne yapıştırsam?
Evet 1300 gerçek hasar yiyerek ölmüş o abi.
İlahların kılıcı yapıştırabilirim bence.
Ben bilmiyorum. Ben de mi alsam ondan?
Ben de bir ruh gömleği çekip sonra bir hasar gideyim. Böyle hem şey verip aa şundan alayım, ay taşı kılıcı alayım. Hem AP vereyim hem ben de
Ben dümdüz tank gittim ya.
Ben moral
dümdüz tam
Sadece
Aa, şu
gittim ya.
güçlü kuvvet var.
yakalandı.
Ben de oldu. O midde mor da var, midde mor da var. Hmm.
Blue isteyen var mı? Bak 200 can. Kapın.
Abi vallahi ben geliyorum abi. Çok lazım bana.
Kap, hızlı ol. Resetlendi.
Aa geri dönüyor. Tamam tamam tuttum.
Ekrem Red var.
Tamam güzel oldu.
Red mi var? Geliyorum, geliyorum. Hemen ölü adam açıldı. Hmm. Çarpım yok. Aa,
Almışlar.
Hayda.
alamet almış. Koru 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 abi.
Ne ara aldılar?
Bu da altı Yampiri.
Biz niye göremedik?
Hakikaten abi ben de hiç görmedim.
Aa Yampiri'yi çaldı. Güzel güzel.
Tamam, güzel. Sıçra attı.
Ha. Öldü mü o? Ölmedi.
Tamam, alamet gitti değil mi? Alamadılar, evet.
Gitti abi, alamadılar.
Alamadılar. Beyler merkezler kalkacak.
Benim çok sıkıntı ya.
Çok az bir süresi kaldı.
Ya.
Oy, Ekrem o ne hız.
Çok eğlenceli ya şu karakter Filiz.
Görkemli mi çıktın gerçekten?
<laughs> Aynen.
Ben de alayım. E basınca ben de koşayım.
Benim bir levele daha ihtiyacım var.
Aa tutamadım. Son anda şey yaptı.
Bir şey diyeceğim. Canı az olan varsa diyecektim ki aldım.
Of. Lan lan lan. Ya bu minyonlar beni blokladı ya.
Vayne'i oynamalıyız.
Beni Morde ultiledi. Morde'nin ultisi yok da. Ve yine keşke odaklansaydım. Satışlar başlasın beyler. Adamlar eksikken bizi dövdüler bu arada.
Hakikaten abi.
Abi ben çok çabuk öldüm ya. Beni direkt yakaladılar.
Abi Vayne direkt true damage vuruyor ya, beni bitiriyor ya.
Adede ne yapıyor? Adede diyorum şey. Vayne.
Abi şey hayalet dansı almış ya, bir işe yaramadı şey yapmadı.
Sen gel bakalım. Sen de gel. Merkezler kalkacak. Çok oyalandık ya.
Gerçek hasarları çok yüksek abi.
Fazla oyalandık.
Gerçek hasarları gerçekten çok yüksek.
Aynen.
Bizim Blitzcrank'in kolu bozuk ya.
<laughs> Hakikaten abi ya.
Çekemiyor.
Abi ben nasıl öldüm ya? Abi.
Tamam tamam, Vayne sattı, Vayne sattı.
Vayne de öldü.
Sana Vayne şey vuruyordu.
Abi 2000 şey yemişim ben. 2000 gerçek hasar yemişim zaten.
Ekrem koş.
Canım 2000.
Alırsın zaten, ben tek yiyorum ya.
Hangisinde ağır yara var?
Güzel güzel satıyor abi şu an.
Lilia'da.
Tamam, Yasuo'yu da kestik.
Yasuo.
Tamam.
Helal.
Öldü öldü.
Güzel. Bu ultisini kullandı.
Abi geliyorum. Abi geliyorum. Abi geliyorum.
Koş koş koş.
Ben botu tutacağım ya. Botu diyorum, kuleyi.
Aa.
Ah. Vayne var ya
Abi
Adam
öyle bir zamanda doğdu ki.
gelirse abi.
Sıçra mıçra da attı Vayne.
hakikaten abi. Ben kaçarım ondan da.
İnşallah.
Adamlar kulede
Kaçtım kaçtım.
Zor gibi ya.
döne geliyor.
Tamam, öyle adamın geldi.
Pasifi var ya.
Şey geldi, dede geldi, dede
Geldi geldi geldi.
Gerçi öyle adam var.
geldi. Sersemletirse helal, tamam kestiniz. Öldü.
Öldü öldü.
Şimdi son eşya ne çeksek? Bu çara en güzel ne gider?
Geldi abi.
Dur geliyorum.
Sterak al abi istersen ya da ruh gömleği.
Ay taşı kılıç fena değil. Sterak mı alalım?
Ruh gömleği de alabilirsin.
Ruh gömleği çok büyük sorun olmuyor. Sanki civalı kuşak alsam daha iyi gibi. Morde falan da var ya.
Aa olabilir abi bu arada. Da bayağı iyi olabilir.
Yani. Niye çıkmadı direkt? Şunu bitirmemiz lazım.
Tamam. Biraz AP'm de var artık, hasarım da olur. E'den ultiden.
Aktifin neydi senin? 3 saniye 3 normal saniye %100 saldırı hızı %100 kritik. Süper. Tamam, 10 gold bekleyeceğim. Bu arada Vayne'leri olduğu için merkezi almakta çok daha güçlüler bize karşı, haberiniz olsun.
Tamamdır abi.
Full true damage.
Abi direkt Vayne'e fırsatmamız lazım ya.
Bak yine bizim merkezin canı daha az ha.
Görkemli istiyordum.
Yani ben
Hep aynı şey.
Abi kuleyi aldılar ya son anda. Onların kulesi duruyor ya.
dalıyorum.
O Lilia uzaktan uzaktan vuruyor. Yasuo aslında çok açıldı. Bence gidilir ona.
Aa bu ne?
Güzel, Rengar da sattı.
Bana fokus bunlar.
İlk satış abi.
Vayne'i görmem lazım.
Dur sen ya.
Gördüm Vayne'i.
Öldürecek mi beni ha? Tamam.
Tamam, ben Morde'nin ultisi yok.
Tamam, bayağı bir azalttım canını onun. Alırsın Ekrem. Aldın aldın. Güzel.
Tamam. Ekrem, ona devam ediyor muyuz?
Ettim abi.
Tamam.
Tamam.
Güzel.
Dönün merkeze.
Ben merkeze vuruyorum abi ya.
Aa, help me, help me, help me. Tamam güzel.
Vallahi son anda çıktı merkezden.
Yasuo ulti basamadı.
Geliyorum beyler.
Of. Abi Yasuo tek attı bana.
Evet. Benim resetlenmem lazım ya. Bu canlı çok sıkıntı. Resetlenip geliyorum beyler. Dikkat edin.
Aa, Vayne çok vurdu ha orada Udyr'a.
Vayne vuruyor vuruyor.
Evet evet. Abi Vayne 1.5K gerçek hasar vurmuş bana.
Abi vallahi vuruyorlar ha bizim base'e.
5 saniye içinde.
Abi çok hızlı gidiyorlar abi.
Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Yetişemeyebilirim. Vayne'i durdurmaya çalışın.
Evet, durdurun durdurun.
Durduramadım.
Ah
Ah be.
Ah.
be.
Ah be.
Aa.
Çok yakındı be.
Ya. Benim canım gitti bana
Güzeldi güzeldi. Elinize sağlık. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.